Selamünaleyküm arkadaşlar. Hiç yağmurlu havada neredeyse videomuz birkaç tane var ama bakalım kimse bakıyor mu ya? Dönüp gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir an önce gidip gelelim ki kimse anlamasın. O yüzden hemen kısa olacak. Yerler çok ıslak, kökledim amına koyayım. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. 11.000 aboneyi geçtik arkadaşlar. Çok sağ olun. Hızlı gideceğim arkadaşlar. Al el frenini de çektik. Al amına koyayım. Yağmurlu havada fena kayıyor. Bir daha çekelim mi arkadaşlar? Alın. Şimdi kayıyor. Arkadaşlar el freni yazacağım ki başta. Yağmurlu havada el freni çektik. Başlık o olur arkadaşlar büyük ihtimalle, yağmurlu havada el freni çektik diye. Arkadaşlar durduktan sonra geri vitese geçirin. Yoksa geçirmeye çalışmayın. Arkadaşlar bundan sonra her yoruma cevap veriyorum. O kadar emek verip yazıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra her yoruma cevap vereceğim arkadaşlar. Yani küfürlü yorum yazarsanız bana yazmayın da. Yani mesela bana küfür yazmadığınız sürece yorumlarınızı cevaplıyorum. Diğerlerini siliyorum arkadaşlar.
Benim ayrıcalığım bu arkadaşlar. Herkesin yazdığına cevap veriyorum. Onun haricinde dediklerinizi dikkate almaya çalışıyorum. Müzik açtığım için zaman arkadaşlar el freni sesini duymanız için müzik açmadım arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar farklı yollar sözümüz vardı. Araba kiralama sözümüz vardı. Sözümsüz arkadaşlar ben hiçbir zaman yani sözümü tutmamazlık yapmadım. Bir de arkadaşlar diyorum gene. Arkadaşlar kelimesini demeyi bırakacağım arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse. Çok kişi demişti bıktık o kelimeden diye. Nasip olursa arkadaşlar dediğim gibi araç kiralayacağız. Kiralayacağız derken kiralayacağım. Yaşı bekliyorum arkadaşlar tam da olsun. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim